Ya Emre kardeşim, canım kardeşim, sonunda şu evi yaptırdık ya. Artık ölsem de gam yemem. Vallahi evimiz oldu arkadaşlar. Bakın Umut abişimi patlattı. <laughs> Emre.
Sonunda düzeldi kardeşim. Evimizi çok özlemiştim. Yatağımı özledim. Yatağıma yatmak istiyorum.
Arkadaşlar harbiden Umut abişimi hatırlarsınız arkadaşlar. Önceki videoda evimizin içine etti yani arkadaşlar. Evimiz nane yedi. Sonunda ama evimiz şu an güzel. Herhangi bir hiçbir sorun yok bu arada var ya. Çok mutluyum, çok mutluyum ulan evimi.
Canım yatağım ya. Canım yatağım ya.
Emre yatağın mı ben mi?
Baterim.
Baterin mi? Ulan yazıklar olsun lan, yazıklar.
Dın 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 dın.
Oğlum ne yaptın? Baterini kırdın Emre.
Baterim kırıldı.
Ya oğlum yeri de kırmıyor. <laughs> Düşsene Emre. Şuradan böyle Ulaş'ın kafasına atladığımız düşsene şöyle. Hop zınk diye.
<laughs> Zınk.
<laughs>
<laughs>
Ya bak ya bak. Sanki parayı köpek sıçıyor. Ulaş gitmiş yine bak bak açmamış. Oğlum bu çocuğu var ya, evden atma kararı vereceğim Emre, yeter artık ya. Hep açık bırakıyor her şeyi ya. Elektrik faturası 10.000 lira gelmiş Emre.
Oha 10.000 lira nasıl gelmiş kardeşim ya? Ne yaptık biz? Bütün şehrin elektriğini mi karşılıyoruz?
Kardeşim baksana, adam hep bilgisayarını açık bırakıyor. Sonra kardeşim efendime söyleyeyim sen bilgisayarlarını açık bırakıyorsun. Yani şu an kapalı ama genelde açık bırakıyorsun yani.
Ben kapatıyorum kardeşim. Niye benim günahımı alıyorsun sen şimdi? Sen kendi odana bak.
Ya ben senin hiç günahını alır mıyım?
Bak bak. Bak, hala bilgisayarın çalışıyor.
Fındığım benim, fıstığım.
Bak oradan bak. Bak bak
Hani yalan söyleme, hani gel gidelim, hadi gel gidelim bakalım. Tamam arkadaşlar, benim bilgisayarım eğer çalışıyorsa arkadaşlar ben miyavlayacağım, tamam mı?
gidelim gidelim bak bak.
Hadi bakalım, hani çalışmıyor, hani.
Miyavla. Bak laptopun açık.
Ya daha yeni açtın oğlum, daha yeni açtın.
Miyavla ya miyavla hadi miyavla miyavla.
Tamam miyavlarım, miyavlarım, miyavlarım. Miyav, miyav. Bak miyavladım.
Pis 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 gel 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 gel.
Lan oğlum bak dalga geçme Emre, bak seni döverim ya.
Gel bili bili gel gel.
Neyse kardeşim, bugün arkadaşlar benden korumalar izin aldı yani şey çıkmak için, tatile çıkmak için. Ben de hepsine izin verdim yani. Bugün Emre ile dışarıda birkaç işimiz var.
Zaten bir altı yaramıyorlardı.
Ne?
Zaten bir altı yaramıyorlardı ki bizim korumalar bir iş yaptığını görmediler.
Evet arkadaşlar, zaten hiçbir şey yaramıyorlar arkadaşlar. İşe yaramazlar kulübü diye bir kulüp açsak, korumaları alırsak yani arkadaşlar çok iyi olur. Süper olur hatta. Bugün hastaneye gideceğiz arkadaşlar. Emre'nin bacağı ağrıyormuş biraz. Emre'nin bacağına baktıracağız yani. Emre ne yaptıysan artık bacağına kardeşim yani ben anlamadım seni.
Kardeşim senin yüzünden her videoda bana işkence ediyorsun ya.
Ya hadi be oradan.
Emre Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne ettiniz ya?
Hoş buldum, hoş buldum. İyiyim. Siz ne yaptınız da ettiniz?
İyiyim vallahi, ben de çok iyi çok iyi, süperim ya. Neyse şey diyecektim Emre Bey, nasılsınız yani bugünlerde bir bacağınız ağrıyormuş, sorunlar varmış. Ne yaptınız bacağınıza?
Evet ya, sürekli böyle bastığım zaman ah benim topal olan diye böyle şarkı söylesim falan geliyor. Topallıyorum sürekli.
Emre Bey, bacağınızda bir acaba ezilme, çatlak, kırık olabilir mi diye size röntgen çekmemiz lazım.
Tamam olur, çekelim o zaman.
Tamamdır Emre Bey, çakın bakalım şuraya, hemen yukarıya çıkın, sizin röntgeninizi çeksinler.
Ah vah kardeşimin bacağı çatlak olursa ne yaparız biz kardeşim?
Tamam.
<laughs> He kardeşim söyle.
Efe bir şey duydum senin hakkında bu arada, sana söylemem gerekiyor.
Ne duydun lan?
Doktorlar kendi arasında konuşuyormuş. Aslında senin beynin yokmuş.
Ya oğlum bir yere git, boş boş konuşma ya. Arkadaşlar ya saçma sapan konuşuyor. Bu Emre'yi var ya arkadaşlar, her like bir tokat olsun ya. Sinirlendirdi beni.
Efe, Efe!
Aa, lan oğlum korktum, ne yapıyorsun ulan şey öyle gelir mi insan biraz? Efe kardeşim selamünaleyküm falan der oğlum, korktum Efe Efe diye bağırıyorsun ya.
Ya kardeşim spor salonundaydım ben. Ne oldu? Eve geldim yoksunuz. Ne oldu burada? Ne işiniz var ya?
<laughs> Ulan spor salonuna sen niye gidiyorsun ki sen, baksana hiçbir şey yaramamış yani, baksanıza arkadaşlar. Şu yani <laughs> bayağı da kassızsın yani sen Ulaş. Bu ne kardeşim böyle?
Şöyle pozlayayım o zaman şöyle.
Arkadaşlar. <laughs> <laughs> Ulan hiç güleceğim yoktu ya. Neyse Ulaş gel, Emre'nin bacağı mı çatlamış? Ayağına bir şey mi olmuş? Gel gidelim şuna, ne diyor doktor?
Ne olmuş yine buna ya?
Emre iyi misin kardeşim? <laughs> Oğlum bu ne Emre? <laughs> Oğlum Emre. <laughs> Benim oğlum sakattı. <laughs> Ne oldu sana kardeşim?
Şarkı dinliyordum kardeşim, ne oldu ya? Bir şey olmadı ya. Bir git başımdan ya.
Dur ben bir doktorla konuşayım. Doktor bey, Emre'nin durumu nedir yani? Efe Bey, Emre'nin durumu gerçekten kötü. Emre sakat kalmış. <laughs> Emre iyi misin kardeşim? Ne oldu?
Neyse arkadaşlar, en azından beynim var. Efe gibi beyin yoksulu çıkmadım.
Ya aynen aynen
<laughs>
Oo.
oğlum, ne diyorsun lan maymun suratlı, bak Emre beni sinirlendirme.
Oha! Oha! Kılıç çekti, polis yok mu polis?
Ya ne polisi ne polisi ya. Emre harbi neyin vardı kardeşim, bir ciddi konuşalım. Doktor makara yaptı da. Neyin varmış?
Ya büyükmüşüm kardeşim ya. Öyle çok da bir şey olmamış ya aslında.
Ne yapmışsın, bükmüş müsün, burkmuş? <laughs>
<laughs>
Oğlum Emre senin var ya, ben Türkçe hocanı ellerinden öpüyorum kardeşim yani, bükmüş. Duydun mu Ulaş, bükmüş.
Bükmüş bükmüş, o büker o öyle.
Ha, aslan kardeşim benim, bükmeyi sever de derler. Bu arada arkadaşlar Emre'nin çok kırmızı kıyafetlerini istemişsiniz. Emre'ye kırmızı kıyafetlerini giydirdik sonunda yani. Cıbıl cıbıl oldu, eski Emre geldi yani. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim. Ben siyah kıyafetlerimi istiyorum ya.
Ya hayır oğlum, onlar seni çok kötü yapıyor, böyle simsiyah, böyle iğrençsin öyle ya. Boş ver neyse. Arkadaşlar şimdi ben eve gidiyorum.
İğrenç kötü.
Ulaş Emre'nin bugün işleri varmış. Yani eve gidip biraz yatacağım. Uykum var. Kardeşim sizi de öpüyorum. İşlerinizde size başarılar diliyorum ikinize. Ben bugün biraz yatacağım.
Tamam.
Tamam mı? Konuşuruz sonra. Hadi bakalım.
Tamam tamam kardeşim.
Şöyle arkadaşlar gidelim, güzel bir uyku çekelim yani. Zaten akşam olacak birazdan. Akşam uykusu iyi oluyor ya, böyle bir şekerleme yapalım.
Kardeşim çok iyi bir gün seçtik bu evi yağlamak için. Şimdi bu evi ne yapacağız biliyor musun? Ateşe vereceğiz. Evi patlatmıyoruz. Evden bir şey çalmıyoruz ama evi ateşe veriyoruz, tamam mı?
Kardeşim emin misin? Sadece yakacak mıyız yani, bu kadar mı?
Tabii ki de kardeşim yakmamız lazım çünkü patron öyle söyledi. Bu evi yakarsak iyi olurmuş. Zaten bu evin korumaları falan da işten ayrılmış mı, tatile mi gitmiş neymiş. Bugünü iyi bekledi yani patron. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Bu evin hepsini ateşe vereceğiz. Önce şu çocuğun odasını ateşe verelim. Üst kat ama burada yanacak bir şey yok. Bunlar yanar anca. Çocuğun odasında bir şey mi? Lan orada yatıyor yatıyor. Kapıyı kapat sesimiz duymasın.
Dikkat et, dikkat et.
Bakayım şuna. Aa bu oda yanar tamam. Bu odayı yakmaya başla.
Yanar yanar.
Yak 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 evi yak. Her yeri yak gitsin. Ulan oğlum siz kimle baş çalıştığınızı biliyor musunuz ha? Yak gitsin evi yak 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 yak. Oh oh oh. Camı da kıralım da kaçacak yerimiz olsun ya. Oha yanıyor mu ev? Güzel güzel yanıyor.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Oo. Tamam ver ateşe gitsin. Oğlum bitti bunlar bitti. Allah şöyle kaçalım. Şuraları da yak bakalım yanabiliyorsa. Lan beni yakacağım beni yakacağım. Bakalım.
Allah Allah, dikkat et.
Oo ağaçlar falan da var. Şu ağaçları da ateşe ver. Şu ağaçları da ateşe ver.
Yak yak yak.
Verdim verdim ateşe verdim hepsini. Tamamdır hadi. Hadi kaç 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 kaç. Şunlar da yansın. Böyle yerleri falan da yak. Ha, tamamdır güzel. Kaçmamız lazım artık. Kaçmamız. Koş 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 koş.
Kaç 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 kaç.
Hadi bakalım hadi bakalım.
Emre evden duman çıkıyor oğlum.
Evden duman mı çıkıyor kardeşim? Ne oluyor evde?
Oğlum evden duman çıkıyor kardeşim.
Koş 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 koş. Efe.
Kardeşim Efe evden çık kardeşim.
Aa, lan ne oluyor, ev yanıyor. Oğlum bu ne?
Oğlum.
Efe evden çık. Efe evden çık.
Oğlum atlayamam, burası çok şey. Ev yanıyor arkadaşlar, bu ne?
Lan atla çabuk çabuk.
Oğlum atlarsam ya bir şey olursa arkadaşlar evimiz yanıyor.
Lan bir şey olmaz atlasan.
Olmaz olmaz, atla.
Lan ne olacak, lan ne olacak? Lan oğlum alevler iyice her tarafı sardı arkadaşlar. Alevler iyice her tarafı sardı. Oğlum yanacağım. Atlamazsam yanacağım.
Şuna bakın arkadaşlar, her yer yanıyor, dumanlar çıkıyor. Oğlum atlarsam ya bir yerim kırılırsa?
Ya yaptırırız, atla atla.
Oğlum çabuk atla, sen manyak mısın?
Ya emin misiniz? Oo arkadaşlar.
Lan atla çabuk.
Canım acıdı ya. Lan bacağımın üstüne düştüm.
Çıkalım buradan çabuk çabuk çabuk.
Bacağımın üstüne düştüm Emre, çok acıyor.
Buradan çıkmamız lazım. Ulaş tut kolundan tut çıkartalım hemen.
Tuttum tuttum, gir gir çabuk çabuk çabuk.
Aa, oğlum yürüyemiyorum, çok acıyor ya. Hadi tutun beni de. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum bacağımın üstüne düştüm. Çok fena acıdı Emre.
Kardeşim doktora gideriz şimdi, hastaneye gideriz. Bir itfaiye arayalım, söndürsünler evi.
Tamam kardeşim, tamam, söndürsünler de bir araba getirin, canım çok acıyor ya.
Emre
<laughs>
Geliyorum geliyorum hemen.
koş, Emre koş.
İyi iyi, evin her tarafı yanıyor. Hadi bakalım kaçalım. Plan tamam patron, plan tamam. Şöyle Allah lan suya düştük lan.
Ah Emre, Emre bacağım çok acıyor.
Efe gel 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 arabaya bin kardeşim, arabaya bin,
Oh, tamam
Yürü yürü kardeşim.
arabaya bin.
kardeşim, tamam tamam. Aa, arkadaşlar ya bacağım çok acıyor. Ulan kapıyı da açtınız ha. Oğlum Emre bacağım kırılmış olmasın. Lan ne yaptın Ulaş? Aa, arkadaşlar Ulaş arabayı yok etti, bir şeyler yaptı anlamadım. Oğlum adam gibi arabayı kullansana Emre. Yanlışlıkla arkadaşlar
Kullanıyorum ya oğlum, ne var?
Kardeşim.
Emre'ye laf ederken Ulaş'a vurdum ya. Özür dilerim Ulaş, özür dilerim. Vay sinirden şimdi ne yapacağım bilemiyorum.
Önemli değil, önemli değil kardeşim. Önemli değil, önemli değil kardeşim, gel gel.
Arkadaşlar bacağım çok acıyor ya. Oğlum Emre ya bacağım kırıldıysa? Ulan bugün seninle dalga geçtik.
Geçer kardeşim.
Arkadaşlar işte gülmeyin komşunuza gelir başınıza diye bir laf var. O laf gerçekmiş arkadaşlar. O yüzden kimseye zor
Efe yoksa artık hem bacak hem beyinsiz mi olacaksın?
Ya senin ben şimdi var ya ağzını burnunu var ya, beni çıldırtma oğlum.
Dur yapma tamam, dur bak bir şey olacak şimdi, dur yapma.
Harbiden ya. Doktor bey.
Efe Bey ne oldu size Efe Bey?
Doktor bey.
Efe Bey!
Doktor bey.
Efe Bey!
Ne Efe Bey, ne Efe Bey ya. Bacağımı görmüyor musun? Çok kötü haldeyim. Yardım et.
Efe Bey bacağınız çok kötü durumda, sanırım kırılmış.
Ne? Kırılmış mı? Yemin et.
Yemin ederim Efe Bey çok kötü durumda yani. Yürüyemeyebilirsiniz. Bacağınızı sargıya alacağız. Bakayım sol bacağı kırılmış sanırım. Bir yatağa götürebilir misiniz? Bir yatsın yani, böyle yerde yatmasın. Hiç hoş değil yani.
Tabii tabii tabii. Emre gel, Emre gel.
Tamam. Tamam yatarız yatarız şöyle. Doktor bey iyileşecek miyim? Tekrar yürüyebilecek miyim?
Efe Bey tabii ki de öyle bir sorun mu olur ya, ama yani ne zaman iyileşeceğiniz belli değil. Bacağınız bir kırık olmuş yani. O sargıya alacağız alçıya yani. Bakalım inşallah iyileşirsiniz diye ümit ediyoruz. Emre Bey gelseniz arkadaşınız yanınıza dursanız orada ne yapıyorsunuz Emre Bey?
Ya bakıyorum oradan ya, ne var ne olmuş ya. Kardeşime üzüldüm. Hem artık bacağı yok hem beyni yok. Çok sıkıntılı ya. Çok üzülüyorum kardeşime.
Sen Afyon yolcusu musun? Camdan balık gibi bakıyorsun Emre. Geçsene yerine, arkadaşına destek ol. Hala dalga geçme peşinde var ya. Böyle insanlara hiç teessüf ediyorum. Teessüf ediyorum sizin gibi insanlara.
Dalga geçmiyorum. Gerçeklerdi sadece.
Ya Emre senin var ya o kırmızı suratına şimdi şabala bir vuracağım bayılacağım ya. Gel yaklaş Emre, gel yaklaş, bir şey söyleyeceğim gel.
Tamam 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 kardeşim.
Yok yok
Sakin ol.
Gel yaklaş, bir şey söyleyeceğim.
söyleme. Yok yok söyleme yok.
Gel gel bir şey söyleyeceğim, gel yaklaş yaklaş. Puh, senin ağzını yüzünü. Yürü git lan buradan.
Ay, bu.
Lan oğlum yürü git lan buradan. Ulan şunu götür, benim sinir katsayımı yükseltiyor ya. Sinir katsayımı yükseltiyor.
Tamam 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 kardeşim, sakin ol sen.
Ah. Ah, ah Efe, vah Efe, sana ne oldu Efe? Kırıldı mı bacağın Efe? Çok kötü oldu arkadaşlar, canım çok yanıyor ya. Ne yapacağız Emre şimdi?
Efe bence sen zıplayamazsın.
Oğlum bak benim çıldırtma Emre, bak şimdi seni var ya harbi bitireceğim işini ha. Arkadaşlar çok sinirliyim bu Emre'ye. Hala dalga geçme peşinde, yemin ederim var ya çok sinir ediyor beni.
Ya kardeşim bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bizim evimiz nasıl yandı ya? Ne oldu?
Oğlum?
Oğlum ben de anlamadım ya. İşte Emre, işte Emre. Emre hiçbir şey bir bak bak. Ya Emre, bunu yapanı bulmamız lazım kardeşim. Ben bilmiyorum ama bunu yapanı bulmamız lazım.
Harbiden kardeşim, kim yaptı bunu acaba ya? Oğlum bizi sevmeyen kim var ki artık? Herkesi hallettik diye hatırlıyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum kardeşim de. Aa, aslında birisi var Emre.
Kim kardeşim, kim geldi aklına?
Oğlum biz geçen Batman'le savaşmıştık ya.
Evet kardeşim, hatırladım.
O saldırmış olmasın?
Lan aslında olabilir lan, en mantıklısı o şu an.
Harbiden arkadaşlar Batman bize saldırmış olabilir. Ya şu bacağımın haline bakın arkadaşlar ya. Yemin ederim var ya, şu bacağımın haline bakın. Görüyor musunuz ne hale geldi? Sargıya aldır, alçıya aldır bacağım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum bu Batman'i bulmamız lazım Emre.
Kardeşim Style şehrine gitmemiz lazım Batman'i bulmak için.
Ya evet ya, ama Style şehrinde gidemeyiz kardeşim şu an. Orada bunun adamları olabilir. Şimdi bizim bu adamları bulup konuşturmamız lazım.
Harbiden kardeşim, o zaman gidelim bizim evde kamera kayıtlarına bakalım, sağdaki soldaki kamera kayıtlarına bakalım, bunların yerlerini bulalım hızlıca.
Evet kardeşim haklısın, doğru söylüyorsun. Arkadaşlar evimizden de bir şey kalmadı yani, vallahi yemin ederim bulmamız lazım Emre ile ya şu evi. Ulan Emre, ulan Emre, bittik biz, bittik. Şu evimize kadar gelmişler. Bacağım da ağrıyor ağrıyor arkadaşlar. Alçıyla sargıyla yürüyorum ya. Böyle koşalım. Ya of of, arabayla da gelmeyi unuttuk biz ya. Şimdi bu adamlar nereye kaçmış olabilir? Bence Emre bize her suikast düzenleyen bizim arka bahçelere doğru bir yerlere gidiyor. Biz de arka bahçelere doğru bir yerlere bakarsak aslında bir şeyler bulabiliriz. Ne diyorsun?
Bence mantıklı kardeşim, bakalım en kolay kaçma yeri de bu tarafta zaten.
Harbiden ya haklısın, doğru söylüyorsun ya arkadaşlar. Bizim şöyle arkalardan bir yerlerden bir adam bulmamız lazım yani. Şuradan bir yerlerden bulursak 10 numara olur. Çünkü yapan arkadaşlar arkadan bir yerden kaçıyor yani. Bilmiyorum ama bulursak süper olacak. Şunlara bir bakalım yani, şu etrafta hiç kimse var mı? İzimiz de yok ya. Allah Allah ya, hiç iz de bırakmamışlar. Arkadaşlar hala hiçbir şey bulamadık. Hala hiçbir şey bulamadık. Emre bir şey buldun mu kardeşim?
Yok kardeşim, buralarda hiçbir şey yok.
Ya aha, Emre bir şey buldum. Emre bir şey buldum. Gel gel gel.
Aha.
Oğlum burada çakmaklar var Emre. Allah Allah. Demek ki bu çakmakları kullanıp attılar. Bak.
Bakayım kardeşim hemen. Aa harbiden kardeşim. O zaman bu tarafa doğru gitmişlerdir.
Evet arkadaşlar, demek ki bu tarafa doğru gitmişlerdir valla. Bakalım bakalım. Ulan Emre bunlar şu mezar şeyde saklanıyor olmasın arkadaşlar. Bir bakalım şuranın içine. Yok, burada değiller arkadaşlar. Burada değiller. Emre sen de aramaya devam et kardeşim. Şöyle her yeri arayalım.
Arıyorum arıyorum kardeşim.
Vallahi arkadaşlar bunların...
Efe.
He, ne oldu?
Kardeşim böyle ninja kıyafetleri tarzı bir şey buldum.
Ninja Sakı. Oo, oğlum hırsız kıyafetleri mi buldun? Arkadaşlar demek ki çok yaklaştık. Burada bir yerlerde olmaları lazım. Burada bir yerlerde olmaları lazım Emre. Çok yaklaştık. Aramaya devam, aramaya devam. Arkadaşlar bizim var ya bunları bulmamıza çok az kaldı.
Edelim edelim kardeşim.
Ben hissediyorum. Bunları bulduğumuz gibi enselerine bineceğiz yani arkadaşlar. Bunları konuşturacağız. Oğlum işiniz bitti lan. İşiniz bitti değil mi Emre?
Bitti bitti, halledeceğiz hepsini kardeşim. Bize bulaşmak neymiş göstereceğiz onlara.
Aynen öyle, bizim evimizi Aha Emre baksana ne buldum.
Aha, acaba orada mı saklanıyorlar?
Olabilir kardeşim, olabilir. Ama içeri girmeden bilemeyiz yani. İçeride bizi ne beklediğini de bilmiyoruz Emre. Dikkatli olmamız lazım kardeşim. Hiç beklemedikleri bir anda girmemiz lazım.
Evet evet kardeşim, güzel bir plan yapmamız lazım bunun için. Akşam olmasını mı beklesek acaba?
Yani beklesek mi bilmiyorum da tamam bekleyelim o zaman.
Emre, hava biraz kardeşim karardı. Gel yavaştan gitmeye başlayalım. Arkadaşlar Emre ile şimdi onlara baskın atacağız yani. Emre, sence içeride kaç kişilerdir?
Kardeşim bence anca 4-5 kişilerdir ya. Fazla yoktur, harcarız bence.
Tamamdır kardeşim, hazır mısın? Giriyoruz. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Hazırım hazırım kardeşim.
Allah oğlum, ellerinizi kaldırın lan, ellerinizi kaldırın, hiçbir şey yapmayın.
Abi ne oluyor ya? Biz bir şey yapmadık abi.
Lan yalan söyleme, şabalağa koyacağım şimdi, bayılacağım seni ya. Yalancı bir de yalan söylüyor Emre, görüyor musun?
Sizi gidi yalancılar ya. Niye yalan söylüyorsunuz bize? Her şeyin ne yaptığınızın farkındayız biz.
Abi biz bir şey yapmadık abi. Vallahi biz emir kuluyuz. Bize kıymayın abi. Vallahi ben fareyle beraber geldim yani buraya ama bize vurmayın abi, yapmayın.
Lan oğlum sizi kim tuttu? Doğruyu söyle, yoksa var ya işinizi bitiririm sizin ha.
Ya abi kimi tuttuğunu söylersek o da bizi bitirir. Nasıl söyleyeceğiz?
Ya Emre, bu adam bizden korkmuyor, kimin tuttuğundan korkuyor. O zaman ben sana şöyle bir şey yapayım. Ben senin fare arkadaşını bir o zaman keseyim şu kılıcımla. O zaman sen bize söylersin.
Abi tamam abi dur abi tamam söyleyeceğim abi söyleyeceğim. Dur fare söylüyorum tamam mı? Hazır mısın fare?
Ya oğlum bak, fareye bakıp durma, bize söyle diyorum sana ya. Bak Emre, bunlar bizim ciddiyetimizi anlamamış herhalde de elindeki tavuk kılıç yüzüne olabilir mi?
Ya kardeşim tavuk kılıç filan ama çok güzel kesiyor yani. Ya kardeşim söylesene ya. O kim tuttuysa seni o bitirmeden ben bitireceğim vallahi şimdi ikinizin de işini.
Abi bizi Batman tuttu abi. Vallahi isteyerek olmadı abi. Biz yani isteyerek yapmadık. Evinizi yakmak istememiştik yani. Özür dileriz, özür dileriz.
Ulan demek sizi Batman tuttu ha. Ulan bu Batman başımıza iyice dert oldu Emre.
Harbiden kardeşim bu Batman'in işini halletmemiz gerekiyor artık ya.
Evet, bu Batman'le savaşmamız lazım. O Batman'e de ki Efe'nin evi yandı. Şimdi bizim ne yapmamız lazım de. Mesaj at, tamam mı?
Abi bak Batman oyun oynanmaz abi. Vallahi onun zekasıyla baş ölçüşemeyiz.
Lan oğlum asıl Efe'nin zekasıyla baş ölçüşemezsin. Beni delirtme. Ya bak fare. Kesiyorum fareyi, ben başlıyorum o zaman.
Tamam dur abi. Tamam arıyorum. Arıyorum abi, Batman'le konuşacağım. Sakin ol, sakin ol abi, sakin ol. Tamam mı? Merak etme, arıyorum.
Aha, fare mi konuşturdun Emre?
Galiba kardeşim konuştu bari.
Konuş fare, ne diyorsun ha? Söyle fare. Ha, ne diyorsun?
Tak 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 tak.
Ya oğlum tavuk mu bu farem belli değil ya, neyse. Oğlum bak beni iyi dinle. Vallahi bak şimdi Batman'le konuşurken bir böyle taktik vereyim, ipucu vereyim. Böyle bir yanlışlıkla oradan bir şeyler yapayım. Sakın bir oyun çevirme, işini bitiririm vallahi farenin, duydun mu?
Tamam abi tamam, merak etme. Hiçbir şey yapmayacağım yani. Şimdi Batman arıyorum. Tamamdır abi. Abi ulaşılamıyor ama haberin olsun.
Neyse biz bekleyeceğiz yani, yapacak bir şey yok Emre. Ulaşana kadar şöyle bekleriz yani. Şurası da şöyle iyiymiş, rahatmış, şuraya otururuz. Gel Emre sen de otur kardeşim, biraz soğuk olsa da.
Bekleyelim kardeşim bekleyelim, yapacak bir şey yok. Siz bunu öyle de böyle de vereceksiniz bize.
Aynen öyle, o Batman'in yerini istiyorum kardeşim.
Tamam abi arasın, vallahi vereceğim, billahi vereceğim.
Ulan evimi yakarken utanmadım mı lan? Utanmadım, eşşoğlu beş kulağı. Evimi niye yakıyorsun?
Ya abi ne yapak işte, emir kuluyuz biz de.
Bir de almış yanına fareyi. Bir de altın kolye maliti. Ya var ya sizin ben imajınıza tüküreyim ya. Yemin ederim imajınıza tüküreyim ya. Gel Emre otur ya. Vallahi var ya sinir ettiler bu adamı ya. Arkadaşlar şimdi bu adamlar Batman'le konuştu. Şimdi biz bunları polise götüreceğiz ve polise vereceğiz arkadaşlar. Yani adalete teslim edeceğiz bunları. Çünkü bunların adalete teslim edilmesi lazım. Hadi yürüyün, sizi polise götürüyoruz.
Abi ama her istediğinizi yaptık, niye polise götürüyorsunuz?
Lan karışma. Yürü. Yürü düş önüme, beni çıldırtma. Emre şunları al hizaya getir Emre. Bunları delirtiyor insana.
Tamam kardeşim ben de. Yürü lan hadi, çıkın lan hadi gidiyoruz.
Ulan hapse düştük ya. Düştüm hapus damlarına, öğüt veren çok oldu.
Arkadaşlar sonunda yani Emre kardeşimle beraber bunları yani adalete teslim ettik. Ne düşünüyorsun Emre? Bunları tutuklattık.
Harbiden kardeşim iyi yaptın tutuklayarak. Şimdi asıl sıkıntımız Batman'le nasıl mücadele edeceğiz? Bunun için plan yapmamız lazım beraber.
Evet kardeşim, sağlam bir plan yapmamız lazım çünkü Batman sağlam bir rakip yani. O Batman'i yenmemiz için bizim sağlam bir plana ihtiyacımız var. Arkadaşlar bu Batman'i sizce nasıl yeneriz yani? Yorumlara yazın. Bunlar bizim için önemli. Ulan Batman, ulan Batman var ya, senin işini bitireceğiz.
Efe buldum.
Heh. Ne oldu?
Kardeşim o zaman düşmanının düşmanı dostumdur taktiği yapıyoruz seninle beraber.
Ne? Düşmanının düşmanı dostundur mu? Joker'i mi arayacağız?
Evet kardeşim, gidelim Joker'i bulalım, ondan yardım isteyelim.
Ama Emre, Joker kötü bir adam ya. O bize zarar vermeye çalışmasın.
Ya kardeşim belki işler tam tersi olmuştur. Batman kötü, Joker iyi olmuştur. Öyle düşünelim.
Ya doğru diyor olabilirsin de bilmiyorum vallahi ya. Of.
Efe Bey iyi misiniz Efe Bey?
Yok yok yani çok iyiyim bak, ayağım sargılı yani, şurada gördüğün gibi çok iyiyim ya doktor bey. Vallahi bak beni sinir ediyorsunuz ya. Yemin ederim beni sinir ediyorsunuz ya.
Efe Bey, Emre Bey nasıl? Bacağınız nasıl oldu Emre Bey?
İyiyim iyiyim ya, benim herhangi bir şeyim yok ya. Efe'nin bacak sıkıntılı işte gördüğünüz gibi. Beyinde de tabii sıkıntı olunca işler sıkıntı oluyor Efe için.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne kadar şakalıcı bir çocuk ya.
Ya Allah'ım bak Emre ya neyse. Joker'i nereden bulacağız peki Emre? Hadi bunu da düşün.
<laughs> Kardeşim orası bende yok işte, orası senin mükemmel bağlantılarına bırakıyoruz.
Arkadaşlar Joker'i bulmamız için bizim Çimpi ile konuşmamız lazım yani. Benim bir telefon görüşmesi yapıp Çimpi ile ulaşmam lazım. O yüzden eve gidelim diyeceğim de evde de telefon yok ki. Evde ne telefon ne arasın. Bizim eve gidecek bir evimiz kalmadı ki. Bizim bir arabamız var. O zaman arkadaşlar yolda ben Çimpi'yi arayayım. Emre de Arda'nın evine doğru sürsün yani. Allah var ya. İyi ki bir kuzenimin evi var yani Allah'ım. Yoksa ben bitmiştim yani ya. Şimdi arkadaşlar şu telefonumuz nerede bizim? Ha buradaymış, tamam. Böyle bir Çimpi'yi arayalım. Alo Çimpi, nasılsın? Uzun zamandır görüşmedik evet. Ya Çimpi ben sana bir şey söyleyeceğim de işim düştü vallahi. Yardımcı olabilir misin?
Evet Efe, yardımcı olabilirim ama bu tehlikeli olacak herhalde. Ne istiyorsun yine söyle bakalım.
Ya Çimpi ben şimdi senden bana Joker'e ulaştırmanı istiyorum yani. Joker'le konuşmam lazım.
Efe, Joker çok tehlikeli Efe. Onunla konuşman senin için hiç iyi olmaz.
Ya asıl ben onunla konuşmazsam benim için hiç iyi olmayacak şey o olacak. Batman bize savaş açtı. Batman'e karşılık vermemiz lazım Çimpi. Hadi beni Joker'le konuştur.
Tamamdır. Konumunu atıyorum Efe. <laughs>
Ya arkadaşlar Çimpi de bayağı yaşlandı ya. Yemin ederim Çimpi'yi hatırlayanlar arkadaşlar yorumlara bir yazsın yani. Çimpi'yi biliyorsunuz. Bizim özel yardımcımız da o. Vallahi Alfred gibiydi yemin ederim. Her şeye yardıma koşuyordu ya. Yemin ederim var ya Emre fena bir adamdı.
Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun kardeşim? Adamın yardımcıları var ya. Lüks hayata bak.
Ya yok lüks hayat değildi kardeşim. O yani süper kahraman yardımcısı gibi düşün. Hani böyle Alfred oluyordu ya. Oo Arda'ya bak sen ya.
Oo, parayı bulmuş oğlum senin kuzenin.
Bak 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 bak. Harbiden ya bu dedemizi mi soydu, ne yaptı bu Arda ya? Valla Orhan dedemizi soydu herhalde bu Arda. Her şeyi almış kendine. Ulan Arda.
Efe Arda galiba sonunda planı gerçekleştirmiş gibi.
Harbiden sonunda planı gerçekleştirmiş gibi yemin ederim var ya arkadaşlar. Neyse ulan Arda ben bunları kullanırım, bekle bekle. Şimdilik bilmiyormuş gibi yapacağım. Gel Emre gel. Şimdilik bilmiyormuş gibi. Şuna bak, bizden güzel garajı var ya, camdan mamdan evi mevi yani.
Efe şu tepeye baksana. Tepeye baksana.
<laughs> Arkadaşlar Arda'nın kendisi buradaymış. Arda ne yapıyorsun Arda? <laughs> Ya Joker Davetimizi kırmayıp yani bize geldiğin için çok teşekkür ederiz. Yani Emre ile sana bir teşekkür borçluyuz öncelikle. Yani seni de çok sevmeyiz, sen kötü bir adamsın sonuç olarak.
Beni sevmiyorsanız niye çağırdınız o zaman Efe Berke?
Ne diyor be Emre?
Ben de anlamadım ki, garip bir dil konuşuyor ama şey diyelim, şey seviyoruz seni, seviyoruz seviyoruz. Ayağa yatalım oğlum ayağa.
Seviyoruz seni, seviyoruz biz, seviyoruz. Senin hayranınız Joker. Emre en büyük fanın hatta, değil mi Emre?
Evet, sizi çok seviyorum ben. En büyük hayranınızım. Hatta bir tane fotoğraf çekilirsek çok mutlu olurum.
Ben fotoğraf çekilmeyi sevmem Emre. Neyse bunları geçelim. Beni niye için buraya çağırdınız?
Biz Batman istiyoruz. O bize bir saldırı yaptı. Evimizi yaktı. O Batman elime bir geçirirsem var ya.
Evet, bu Batman delirmiş. Son günlerde rolleri karıştırıyor sanırım. Kötü olan bendim, iyi olan da o. Ama şimdi iyi olan benim, kötü olan da o.
Ana, sen iyilerin tarafına mı geçtin ya? Görüyor musun Emre neler olmuş neler? Dedikoduya bak.
Harbiden ya, her şey değişmiş ya. Normalde Batman iyiydi, Batman kötü, Joker kötüydü, Joker iyi.
Harbiden ya, ben de anlayamadım. Neyse Joker, bunun yerini bize söyleyebilecek mi?
Bu biraz zaman alacak ama diğer videoda söyleyebilirim.
İyi tamam Joker, o zaman bağlantılarını söyle, onun yerini çabuk bulsunlar.
Tamamdır Efe Berke, hadi görüşürüz.
Tamamdır, teşekkür ederim. Arkadaşlar biz de videoyu burada sonlayalım yani. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Ortadan kanalı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Açıklama kısmında var. Her gün arkadaşlar yayın açıyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.